Al bayrağın gölgesi de ebedi, ben atamdan böyle aldım nöbeti. Binler ile şehit verdik Mehmet'i, bir Atatürk daha gelmez cihana.
Evet kıymetli misafirler, şimdi de İstanbul'dan aramıza katılan kıymetli T V programcısı, şair, birçok e, televizyon filminde rol alan değerli hocamız Cezayir Cengiz sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim, sahne sizin.
Evet. Şöyle bir bakayım, hepiniz çok dikkatli izliyorsunuz, çok dikkatli dinliyorsunuz. Dolayısıyla ben de şu anda heyecan had safhada. Hakikaten hepinizi yürekten kutluyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Oluyor. Ben babamdan, oğlum benden alacak. Yer değdirir miyiz Cumhuriyete? Nesilden nesile o var olacak. El değdirir miyiz Cumhuriyete? Ey şanlı destanım, sen etme tasa. Necip millet seni koyar bu yasa. Firavun önünde oluruz bu sağ. Dil değdirir miyiz Cumhuriyete? Atasını tarihini bilmeyen, insanlıktan nasibini almayan, damarında asil kanı olmayan kul değdirir miyiz Cumhuriyete? Dünya düşman olsa çöktürürüz biz. Tarihin her sayfasında varız biz. Aşkın Cezayir'in yüreğinde köz. Kül değdirir miyiz Cumhuriyete? Dokundurur muyuz Cumhuriyete? Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Bu organizasyonun düzenlenmesinde Bugünlere gelmesinde çok emek veren değerli Orhan Bey, Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bu işlerin çok zor olduğunu biliyorum. Onun için naçizane bir takdim edeceğim. Aynı zamanda Özkan Gülü kardeşimiz var. Şair, o da bu işte çok emek veren. Bunlar da sac ayağından birisi. Dolayısıyla bir plaket takdim etmek istiyorum. Evet. Bu arada plaketler hazır oluncaya kadar şöyle bir şiirle, kısa bir şiirle sizleri, çünkü bizim en çok muhtaç olduğumuz şey birliğimiz, beraberliğimiz ve insanları ayırmamaktır. İnsan olsa yetmez mi? İnsanları ayırma, güçlüleri kayırma, kimliğine karışma, İnsan olsa yetmez mi? Mevki makam da sorma, soyu sopu da sorma, kendini boşa yorma, İnsan olsa yetmez mi? Cezayir'in boş konuşmaz, lüzumsuz iş yapmaz, kimseye ayrım yapmaz, İnsan olsa yetmez mi? İnsan olsa yetmez mi? Selamlar, sevgiler, saygılar, muhabbetler sunuyorum. Evet. Evet. Fatma Özger Bilgiç. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, yüreğinize sağlık. Siz çok yoruldunuz. Dolayısıyla biz sizi çam sakızı çoban armağanı.
Biz de hocamıza teşekkür ediyoruz bu ince düşüncesi için. Atatürk'e, Cumhuriyete canımız feda.
Çok teşekkür ederim. Evet. Diğer bir. Evet. Sayın Orhan Boyanık. Size de çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Böyle sırtımızı size dönmüyoruz değil mi? Kameraya dönmek durumunda kalıyoruz, kusura bakmayın.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Mutlu ettiniz bizi.
Heyecanlı mısın?
Her zamanki gibi değerli dostlarımızla birlikte heyecanımızdan hiçbir şey eksik olmuyor. Nice eserlerde buluşmak dileğiyle.
Zaten heyecan bittiği zaman iş biter. Biraz önce sizin karşınızda heyecandan gözlüğünü de çıkarmadığımdan dolayı heyecanlandım yani. O bakımdan heyecan bittiği zaman sanat biter. Evet. Özkan Gülü kardeşimiz.
Güzel yüreği olan ve kalemi güçlü olan bir kardeşimiz. Siz de hoş geldiniz. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Evet. Tamam. Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu arada değerli aşkımıza da burada emek verdiler ve bizim için çaldılar. Ona da bir alkış istiyorum. Çok sağ olun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Her zaman buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Saygılar sunuyorum.
Şairimiz Cezayir Cengiz'e, Özkan Güle'ye çok teşekkür ediyorum.